なんか違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな意志で、地にも積もれば大和なでしこ。血抜きで癒し抜きで。
Oh. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyunlar ve Oyuncaklar T V'ye hoş geldiniz. Ve ben Oyunlar ve Oyuncaklar T V kanalından Siyamix ve burada oyuncaklarımız var. Ve kutu açılımı yapacağız. Bayağı bir oyuncaklarımız var. O yüzden um, şey yarısını tanıtacağız. Diğer, diğeri de bölüm ikiye kalacak. Hadi bir, iki, üç. Evet. Şimdi üç tane çektik. Evet. Dın dın dın. Evet. Bu bir kedicik. Kedicik çok tatlı. Hiçbir filmden gelmedi. Sadece bir kedicik. Çok sevimli bir kedicik. Evet. Gerçekten çok tatlı. Ve um, eğer eğer kedileri seviyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Miyav miyav miyav. Çünkü bu hayvanlar alemi setinden çıktı. Setin adı neydi ya? Hayvanlar alemi mi ya? <laughs> Unuttum. Neyse işte bu bir, böyle bir kedi. Miyav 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 miyav. Tamam, benim benim gibi bir kedi. Çünkü ben de kediyim. <laughs> Arkadaş oluruz. La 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 la. Pimpon giysisi. Tekrar. He, bir pimpon oluşturmamızın şansı var. Pimpon. <laughs> Bütün büyükler fırladı. <laughs> Bütün büyükler fırladı. Fırladı da fırladı. Pimpon, pimpon. Evet. Pimpon oluşturmamızın bir şansı var. Hadi şıp diye oluşturalım. Abrakadabra. Ne güzel bir pimpon oluşturduk. Ve bu pimponumuzun yeşil gözleri ve onun rengine uyumlu yeşil tacı var. Hey, bunun e, şey altı yok. Neyse. Böyle olacak. Böyle olacak. <laughs> Böyle olacak. Zaten bu da şort gibi duruyor. Evet, ben şortları severim. Evet. Şimdi tekrar bakalım ne çıktı. Bu bir miniş aksesuarı. Küçük miniş kapalı paket aksesuarı. Bunun içinde küçük minişler sığabilir. Ama büyük minişler sığamaz. İçinde çikolata var. Hmm, biraz da ben içeyim. <sighs> Oh. Ne güzel. Çok güzeldi.
Evet, mis gibi. Evet, çikolata güzel. <laughs> Ve şimdi başka Winx ayakkabısı mı? Tekrar. Party Animals kostümü. <laughs> Komik. Party Animals ruju. Hadi ruj sürün. Erkekler sürmesin. Kızlar. Kızlar geldi. Erkekler. Kızlar. Erkekler. Kızlar. Erkekler. <laughs> Evet. Ben de süreyim çünkü ben de bir kızım. Evet. Kedi galiba erkek. Çünkü kirpikleri yok. Ben de kızım. Ben de ruja ihtiyacım var. Tamam. Sağda sürdüm. Ben ruj, rujsuz kalamam. Ben rujsuz kalamam. Ben bir party animal'ım çünkü gerçek party animal'lar burada. Gözlük. Hey Party Animals. İşte gerçek Party Animals. Bu benim rujum. Biz sürdük. Bir şey olabilir mi? Um, hiçbir şey olmaz çünkü oyuncak dünyasında herkes arkadaş. <laughs> Bakın bana çok güzel oldum. <laughs> Evet. <laughs> La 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 la. Evet. Bu Party Animals'lar çok güzel. Şimdi bakalım ne çıkacak. Oh. <laughs> Tekrar deneyelim. Aa, Shopkins. Bu Shopkins herhalde. Tost ekmeği. Tost ekmekleri çok güzel. Tost ekmeği çok güzel. Oh, ısıramayız çünkü bu oyuncak. Ve oyuncağın en iyi parçası da gözü olma ve ağzı olma. O, oradan ona şirinlik geliyor. Bakın gözü ağzı olmadan ne kadar çirkin oluyor. Ama gözü ve ağzı olunca çok tatlı oluyor. La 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 la. <laughs> Evet şimdi. Oh. Evet. Lopsy koyunu çıktı arkadaşlar. Bunda fazla bir şey demeyeceğim. Sadece tanıtacağım sizlere, bakın. Böyle beyaz koyun rengi. <laughs> Bu birazcık değişik bir koyun. Çünkü Lopsy hayal gücü demek. Yani yani hayal gücü yeri. Bebekler bir, şey, canlı yerine örgüden yapılmışlar herhalde. Kumaştan böyle örgüden, evet. Ve galiba şey, bu koyuncuğumuz da öyle. Evet. Bakalım ne çıktı. Hmm, bir tanesini bırakayım. Gözlerim kapalı. Bakın gözlerim kapalı.
Evet, bir tane kalmış. Evet. Çok güzel duruyor. <laughs> Yüzüm çok güzel görünüyor. Evet, bu böyle bir tatlı bir petkin ve ben ve ben çok sevdim bu petkini. Çünkü kremalı hem de hayvan, maymun. <laughs> Maymun. Maymun sesini yapamıyorum ben. Ben yapamıyorum. Yapamıyorum. Böyle krema var. Üstünde de bir tane çilek mi o? Çilek var. <laughs> Ve şimdi bu bir Party Animals bakım, bakım eşyası. Bu böyle yanaklarına sürüyorsun. Evet. Bu aynı şey gibi, koyun gibi. <laughs> Bu koyun gibi. <laughs> Sanki annesi gibi. Eğer yüzü ol- olursa annesi gibi olurdu. Hmm, bakalım yüzü, yüzü var, var mı? Başka bir Party Animals var mı burada? Evet var. Bundan bunun giysisini alıp başka başka birisi başka bir başka başka giysiye takabiliriz. <laughs> Şimdi benziyor bence. <laughs> Anne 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 anne. Ben senin annen değilim. Olamaz. Party Animal'ı tutmalıyız. Tutmalıyız. Oh, Party Animal. Bir şey oldu mu? Olmadı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonunu buraya, bu, bu, burada geçireceğiz. Görüşürüz. <laughs> Böyle kaldı. <laughs>